Merhaba. Şimdi oksijenli solunumla ilgili ve fotosentezle ilgili bazı bölümler var. Konunun bütünü anlatmadan sadece takılı, takıldığımız bazı bölümleri anlatacağım. Kemiozmatik hipotezle ilgili nasıl yaparız diye Mete sormuştu bana. Mete'nin sorusunu cevaplayabilmek için bunu video hazırlayarak daha iyi yapacağımı düşündüm. Onun üzerine bunu hazırladım. Şimdi önce şöyle bir bakalım. Burada oksijenli solunum görülüyor. Oksijenli solunum sitoplazmada, sitoplazma, ökaryot hücrede tabii ve mitokondride gerçekleşiyor. Burası da mitokondrinin sıvı olan kısmı, yani matriksin olduğu yer. Ben hep sıvı olan yerleri, enzimin bulunduğu yerleri boyarken hep sarı boyarım. Sarı sıvı enzim diye de hatırlatmaya çalışırım. Sarı sıvı enzim. O zaman bu mitokondrinin hangi bölümü dersek sıvı olan bölüm neydi? Matrix dediğimiz bölümdü. Onu da şurada gösterelim. Şöyle gösterirsem mitokondriyi, dış zar, iç zar vardı. İç zar girintili çıkıntılı kıvrımlıydı. Krista kıvrımlı. Buraya krista deniyordu. Krista. Krista'da kıvrımlı olan yerde E T S elemanları var. Mitokondri dediğimiz yerin sıvı olan içindeki bölümde matrix dediğimiz kısım var. Ve burası da sıvı, sarıya boyadım ve içinde solunumla ilgili enzimler var. Aynı zamanda bunun D N A'sı var. Çünkü bu mor bakteriden yutularak oluştuğu öne sürülen bir hücredir aslında ve simbiyotik bir ilişkidir. Endosimbiyoz da açıklanır. Tabii kendine ait olan bir D N A'sına baktığımızda da halkasal, bakteri kökenli olduğunu da kanıtlıyor. Tabii burada D N A'dan üretilen R N A'ları da olacak. O zaman mitokondri gerekirse D N A'sını eşleyerek kendisini çoğaltabilir. Bu demektir ki protein sentezi de yapıyor. Ribozomu da vardır. Yani D N A'sı, R N A'sı, ribozomu bulunmaktadır. Şimdi oksijenli solunum sitoplazmada olan bölümüne glikoliz deniyordu. Glikoliz, onu da biliyoruz. Şimdi başlayalım. Burada glikoz oksijenli solunuma katılmak için, glikoz oksijenli solunuma katılabilmek için önce aktive edilmesi lazım. İki tane A T P harcanıyor. İki tane A D P'ye dönüşüyor. Aktivasyon enerjisi olarak A T P kullanılıyor. Yani canlılarda yüksek enerji gerektiğinde A T P, Daha az enerjiyle gerçekleşecek olan reaksiyonlar ısıyla da gerçekleşir. O yüzden her enerjide enerjinin A T P olması gerekmiyor. Bazı aktivasyonlar ısıyla da karşılanır. O yüzden zaten vücudumuzun otuz altı derecelik sıcaklığı bazı reaksiyonların aktivasyonunu da sağlamaktadır. Glikoliz olduğu zaman iki kola ayrıldı. Şimdi maddeyi aktifledik, kararlı hale gelmek için ikiye ayrılmıştı. Buradaki maddelerin ne olduğunu bu bölümde anlatmayacağım. Hemen hızlı bir şekilde bunların sitoplazmada gerçekleştiği en son madde olan pürüvik asite dönüştüğünü söyleyelim. Pürüvik asit. Bu sırada pürüvik asitler oluşurken yapılarında bulunan hidrojenleri, buradaki moleküller, yani yapısında karbon, hidrojen, oksijen bulunduruyor ve buradan N A T'lara hidrojen aktarıyorlar. Ve baktığımız zaman buradaki maddenin adını da söyleyeyim. P G A L, fosfogliseraldehit diyoruz. Ee, sonra difosfo, difosfogliserik asit, sonra fosfogliserik asit. Aslında bu kadar detay kalmadı. Fakat testlerde çıktığı için biz anlatabiliyoruz bunları. Şimdi fosfogliseraldehitten sonra N A D, N A D buradan hidrojen alarak aldı ve indirgendi. Ben N A D ve F A D'ı gemiye benzetiyorum. Gemiye benzetmemin de iki nedeni var. Biri, tekrar tekrar kullanılabileceğini bununla anlamak mümkün. Çünkü biz gemileri bir kere kullanıp içine yükünü yükleyip okyanusa ya da denize yollayıp onu batırmıyoruz orada. Yükünü boşaltmasını sağlıyoruz bir şekilde ve ondan sonra o gemiyi tekrar yüklüyoruz. O yüzden burada da öyle. Burada N A D fosfogliseraldehitten hidrojenini aldı ve aldığı zaman indirgendi. Şimdi gemiyi düşünün. Gemi yüküyle yüklendiği zaman suyun içine, e, daha derine inecektir ağırlığı nedeniyle. Bunu da öyle düşünün. Gemiye benzetmemin nedeni bir, tekrar tekrar kullanılmasını anlamanız. İkincisi ise yükünü aldığı zaman, ki burada hidrojen aldı. N A D iyi bir elektron hidrojen yakalayıcı burada. Aldı ve indirgendi. O zaman N A D H dedik ve indirgendi. Neden gemiye benzettiğimizi buradan anlayabiliriz. Şimdi N A D'ımız bakın burada bir tane, burada bir tane var. Kırmızı olarak gösterdim. Şimdi pürüvik asite kadar geldi.
Pürüvik asitten sonra sitoplazmadan mitokondriye giren maddede pürüvik asit. Ondan sonra burası yer olarak sarıydı. Bakın sarı sıvı enzimlerin olduğu yer. Mitokondride sarı sıvı enz-, enzimlerin olduğu yer olarak da neresini söylemiştim? Matrix'i söyledim. Sonra pürüvik asitten buraya geldiğimizde asetil koenzim A oluşacak. O sırada da yine N A D, yine buradan pürüvik asitin yapısındaki hidrojenleri kaparak alacak, aldı, N A D H oldu. Gemimiz yükünü aldı, aldı ve ne yaptı? İndirgendi. Asetil KoA diyoruz. Bu bir çemberimiz var. Krebs döngüsü de diyoruz buna. Sitrik asit devri de denir. Sonra burada bu devir en son dört karbonlu oksaloasetik asit dediğimiz maddeyle sonlanır. O, e, glikozun parçalanmasıyla beraber asetil KoA oluşur ki iki karbonludur. Pürüvik asit üç karbonludur. O zaman burada da ne çıkacak? Karbondioksit çıkışı var. Şimdi altı karbonlu olacak. iki karbonlu asetil KoA ile dört karbonlu oksaloasetik asit birleşerek altı karbonlu sitrik asite dönüşerek Krebs'e katılıyor. Yani burada altı karbonlu sitrik asit olması için bizim dört karbonlu oksaloasetik asitimiz her döngünün sonunda ve daha sonra pürüvik asitin, e, hidrojen vermesiyle ve karbondioksit vermesiyle oluşan aset, e, asetil koenzim A ikisi birleşti, sitrik asit oldu. Sitrik asitin yapısına glikozdan iki karbon bağlandığını bilelim. Bu demektir ki iki tane karbondioksit çıkacak. Çünkü karbondioksit sayısı karbon sayısına eşittir. Eşit. Hemen onu şöyle kaydırayım. Örneğin glikoz kaç karbonlu? altı karbonlu. O zaman solunumda kaç karbondioksit çıkar? altı. Pürüvik asit üç karbonlu. Kaç karbondioksit kul-, e, verir solunumda? Oksijen solunumda üç. Asetil KoA kaç karbonlu? iki. Kaç verir o zaman? iki karbondioksit verir. Devam ediyorum şimdi. Krebs'e baktığım zaman kırmızı çizgilerime dikkat edin. Burada bir tane N A D N A D H olmuştu. Burada da bir, iki, üç tane daha kullanıyorum. Ve böylece, e, toplam bir, iki, üç, dört, beş tane beş N A D H oluştu. Yani beş tane N A D indirgendi. Bakın bir turuncu ile gösterdim. O da gemimiz. Ama o gemi biraz daha farklı. Aynı olmadığını biliyoruz. Ama görevleri aynı. Bu Krebs'te bir tane, diğer Krebs'te bir tane. Toplam bir glikoz için iki tane F A D kullanıldı. F A D kullanıldığı zaman burada ne oldu? Bu da indirgendi. Bu da hidrojen aldı ve F A D neye dönüşecek? Hidrojen alıp F A D H iki şekline dönüşecek. Yani indirgendi.
O zaman şöyle hemen şurada göstereyim. Şöyle çizgi çekin. Çizin bunu. Bu glikolizi, bu mitokondriyi gösterecek. Krebs döngüsü yerinde. N A T'ları sorduğu zaman nerede N A T var diye bir, iki, üç, dört, beş. beş bu kolda var. bir, iki, üç, dört, beş. Krebs'lerde üçer tane, toplam on N A D H var. Şimdi izleyin lütfen. on N A D H. on N A D H diye de hatırlayabilirsiniz. Tabi birer tane de ne vardı? Birer tane F A T var. Toplam kaç tane? iki F A D H iki var. Evet, bunu son kez görmüş olalım. on N A D H var. iki F A D H ya da F A D H iki var diyoruz. Şimdi o zaman sitoplazmada ve mitokondrinin matriksinde N A T'lar, F A T'lar ne yaptı? İndirgendi. Burada indirgendi. Ve biz buraya kadar, buraya kadar burada bir A T P, burada bir A T P, bir de burada yani Krebs'te birer A T P üretiyoruz. Birer A T P. A T P ürettik ki bu A T P'lerin üretilme biçimine substrat düzeyde fosforilasyon denir. Sedef. Ben sedef de diyorum onlara. O zaman kaç tane oldu? bir, iki, üç tane. üç de diğer kolda var. Toplam kaç tane substrat düzeyde A T P üretilir? altı tane A T P substrat düzeyde fosforilasyonla üretilir. Ama biz biliyoruz ki A T P üretimi oksijenli solunumda daha yüksek. Ee, otuz ikiye kadar net çıkabiliyoruz. O zaman ne olacak? Bu durumda daha fazla A T P'mizi E T S'den karşılanacak. Şimdi E T S'ye geçmek için ona bakalım. Buradayız. İşte bu bölümde kemiozmatik hipotezi de anlatacağız ve E T S'yi anlatacağız. Şimdi aslında matrix, bakın yine sarı görüyorsunuz. Sarı olduğuna göre şimdi yerleri bir göstereyim. Neresi ne, ne, neresidir diye. Şöyle bakalım. Pardon, pardon. Şimdi sitoplazma, burası mitokondriyi temsil ediyor. Mitokondri çift zarlı. Burası dış zarı. Şöyle bakalım, dış zar. Şuradaki de iç zar. Çift zarlıydı. Mitokondrinin oluşumu endosimbiyoz açıklanıyordu. Bir zamanlar tek başına yaşayan bakteri mor bakteriydi. Onu ilkel biyokaryot yutuyordu ve çift zarlı mitokondri oluşuyordu. Bu bölümde Matrix'ti. Sarı sıvı enzim demiştim. Hatta neydi? Krebs reaksiyonları burada gerçekleşiyordu. Şimdi burada ne olmuştu Matrix'te? N A T'lar, N A T hidrojen almış, N A D H olmuştu. F A T'lar hidrojen almış ve F A D H iki olmuştu. Şimdi onlar Matrix'te. Burada ne yaptılar? İndirgendiler. Gemi onlar. Hidrojeni alınca ne oluyor? İndirgeniyor. Şimdi burada tamam. Şimdi buradan geldik. Şuraya geliyorum. N A D H diye yaklaştırdım. Şimdi neresi olduğuna bir bakalım. Şimdi iç zarda E T S elemanları dediğimiz elemanlar var. Bunlar E T S. E T S elemanları elektron taşıma sistemi. Yani sadece elektron taşır. Sadece. Bunlar N A D H'lar kendilerinde bulunan, bakın hidrojenlerle N A D ayrılacak. Bu elemanlarda sadece elektron alacak. Ve bu sırada N A D ve protonlar oluşacak. Proton oluştu. Şimdi kemi, kemiozmatik hipotezde bir E T S'ye ihtiyacımız var. Ve de elektronlara geçirgen olmayan bir zara ihtiyacımız var. Ve bir kapalı ortam bulmamız lazım. Şimdi hepsini gösterelim. İç zar, bakın şu iç zar, mitokondrinin iç zarı, bunlar protonlara geçirgen değil. Dış zar ve iç zarın arasında da boşluğumuz var. Boşluk. E T S'miz de var. Kristada. Bir tane de A T P sentaza ihtiyacımız var. Birazdan daha iyi anlayacağız. Bu da A T P sentazımız. Onu huniye benzetiyorum. Huni, huniye benzetmemin nedenini birazdan daha iyi anlayacaksınız. Dar olan ucunu matrikse doğru yapıyorum. Çünkü bu da matrikse doğru proton yollamaya başlayacak. Şöyle. Protonları alacak, matrikse doğru yollayacak. Şimdi önce buradayım. Hikayenin başına dönüyorum. E, sitoplazmada ve mitokondride oluşan N A T'lar ve F A T'lar, F A D H oldu, F A D H iki oldu, indirgendi. Şimdi yükseltgenmeye gidiyor. Ne yaptı? Elektron verdi bakın. Elektron verdi. Elektronu verdik. E T S elemanları elektronu aldı. Aldı. Unutmayın gemi gibi. Alınca yükle beraber indirgendi. Verdi, yükseltgenir. O zaman E T S elemanı N A T'taki, N A D H'taki ki hidrojenindir. Elektronlarını aldı, indirgendi. Verdi, yükseltgendi.
Şimdi E T S'deki olayların egzotermik olduğunu da bilin. Egzotermik, yani bu olayın gerçekleşirken dışarıya ısı verdiğini, E T S'de elektronu diğerine aktarırken ısı çıkışı olur. İşte bu ısı, bakın sarı unutmayın, burası matrix, sıvı olan yer ve buradan bakın protonu, sadece proton, E T S elemanlarının içinden iki zarın arasına pompalanıyor. İki zarın arasına pompalanır. Bu, bunu yapabilmek için gerekli olan enerjiyi E T S elemanı N A D H'tan aldığı elektronu diğer E T S elemanına verirken, yükseltgenirken elde ediyor. Ama birbirlerine sadece elektron veriyorlar. Bakın birbirlerine E T S elemanı elektron aktarır. Fakat E T S elemanlarının bazıları matriksten iki zarın arasına proton yollar. Bu sırada kullandığı enerji ısıdır. Yükseltgenme sırasında oluşur. Egzo-, E T S reaksiyonları zaten egzotermiktir. İşte bu şekilde bütün E T S elemanları yapmıyor. Bazı E T S elemanları matriksten iki zarın arasına proton pompaladı. Ne demiştik? Mitokondrinin zarları protonlara, iç zarı protonlara geçirgen değildi. Burada bir yoğunluk farkı yaratıyor. Her yer, her yer, boşlukların hepsi bu iki zarın arası protonla dolmaya başladı. Ama onun geriye akabileceği bir yer yok. İşte onun geriye akmasını sağlayan sadece A T P sentazdır. A T P sentaz. Bu A T P sentaz bu iki zarın arasındaki protonları boşaltarak bu sırada A T P üretilmesini sağlayacak. A T P üretilmesini sağlar. Yoğunluk farkıyla, bakın difüzyonla akıyor. Çünkü yoğunluk farkı var. İki zarın arasında E T S elemanları sürekli proton pompalıyor. İki zarın arasında proton çok, matrikste az. Ve sadece iki zarın arasından matrikse akabileceği tek bir yer var, A T P sentaz. Sen A T P sentazdan geriye akarken ısı çıkıyor, ısı çıkışı oluyor. A D P'ye fosfat bağlanıyor ve A T P üretiliyor. İşte bu A T P'nin üretilme biçiminin adı oksidatif düzeyde fosforilasyon. Şimdi biz burada bir bölümü eksik bıraktık. E T S elemanları aldı verdi, aldı verdi. En son kime veriyor? bir bölü iki oksijen. Yani bir oksijen atomu gelen elektronu alıyor. Elektronu aldıktan sonra ortamdaki protonu alıyor.
Tabii iki tane proton alması lazım. Şöyle göstersek daha doğru. İki tanesini aldı. İkisi birleşince ne oldu? Su oldu. İki tane hidrojenin protonunu aldı. Oksijen bir tane ve elektronunu aldı. Bakın buradaki eksiklerle burada gelen elektron tamamlanınca suya dönüştü. Su E T S'nin sonunda oluştu. E T S'nin sonunda ne kadar çok natlar, fatlar varsa o kadar çok su oluşur. O kadar çok su oluşur. Onu da söyleyelim. Oksijen asla oksijenli solunumda doğrudan kullanılmaz. Belirli bir, e, aşaması var. Son elektron alıcı olarak kullanılır. O yüzden son elektron alıcı burada oksijendir. Evet, bu kemiozmatik hipotezle açıklanıyor. Kemiozmatik hipotezde o zaman ne var? Zarlar arası boşluk var. Bu boşluğu doldurmak için E T S var. E T S elemanları indirgenme, yükseltgenme reaksiyonları yapıyor. Elektronunu veriyor. Verirken dışarıya ısı çıkıyor. Çıkan ısı protonu pompalıyor. Gelen protonlar sadece A T P sentazla matrikse dönebiliyor. Sadece A T P sentazla. Ve matrikse dönerken de A T P üretiliyor ve bu A T P üretilme biçimine oksidatif düzeyde fosforilasyon deniyor. Evet, kemiozmatik hipotezi bu şekilde anlatmış olduk. Bir de şunu anlatayım. Zayıflama haplarında bu sistem bozulabiliyor bazı zayıflama haplarında. Böyle bir hap vardı. Hatta o insanların ölümüne neden olduğu için daha sonra toplatıldı. Hapın etkisi şu. Şu E T S elemanları buraya normalde proton pompalıyor. Ve şu zar neydi? Geçirgen değildi. Geçirgen değildi. Ama, e, burayı tam geçirgen hale getiriyor. Tam geçirgen hale getirince buraya geçen E T S yine proton gönderiyor. Fakat gönderdiği protonlar her yerden tekrar matrikse geri geldiği için A T P sentazdan difüzyonla akması gereken protonlar matrikse inemiyorlar. O zaman da A T P üretemiyorlar. Ve vücudumuz yeterli A T P üretemediği zaman, bu A T P üretemediğinde A T P miktarı az kalıyor. O zaman da vücudumuz ihtiyacı olan A T P'yi karşılayamadığı için ölüyor. İşte bir zayıflama hapının mekanizması da buydu. Aslında çok basit bir mekanizma ama bozduğu anda canlının ihtiyacı olan enerjiyi karşılayamadığı için hayatta kalmamız mümkün değil.
Evet, sadece kemiozmatik hipotezi anlatmak amacıyla bunu çektik. Aslında oksijenli solunum, oksijensiz solunumla ilgili ayrı bir video hazırlayacağım. E, kemiozmatik hipotezi anlatmak için fotosentezde de tekrar buna benzer bir çalışma yapacağım. Orada da göreceksiniz. E, şimdilik bu kadar. Kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.